Bir taraftan da Erdoğan'la ilgili konuştu. Dedi ki Erdoğan dedi gitgide yalnızlaşıyor.
Her geçen gün biraz daha moral bulup kalabalıklaşırken meydanlar ve saflar, Sayın Erdoğan ve görevlendirdikleri yalnızlaşıyor ve dizleri titriyor. Şimdi o dizi titreyenler Aktoroslar çetesinin ne aciz içinde olduklarını görüyoruz.
Mikrofonları gördüğü her anda ısrarla konuları vurgulamaya devam ediyor bir taraftan da. Sert sözlerle hem yargıya hem MHP lideri Devlet Bahçeli'ye hem Erdoğan'a yüklendi. Bahçeli'ye bir kez daha aslında dün aktardığımız Özgürüm sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla tarafından alarak söyledi. Çok çarpıcı ifadeler kullandı. Özellikle biliyorsunuz kendisi bu Aktoroslar çetesi diyor. Dedi ki bu Aktoroslar çetesi dağıtılmadıkça kendi gücünü tahkim etmek için iddianameyi yaz diyen Bahçeli'ye had bildiriyor dedi.